Müşterilerimizden sıkla gelen sorular var. Onlardan bazılarına cevap versek aslında. Kafadaki soru işaretlerini gidersek çok güzel olur.
Olur, olur hocam.
Burada benim önümde açık en çok gelen sorulardan nasıl e-Devlet onaylı sertifika sahibi olurum?
E-Devlet onaylı sertifika sahibi olabilmek için size uygun olan kursu seçmeniz gerekiyor. Kişisel bilgilerinizle birlikte başvuru yapmanız gerekiyor. Arzu ederseniz sitemiz üzerinden, arzu ederseniz sitemizde bulunan iletişim numarası üzerinden bize kişisel bilgilerinizi gönderebilirsiniz. Biz de başvurunuz noktasında size yardımcı olabiliriz diyoruz.
Şöyle bir ekleme de yapmak istiyorum esasında. Genelde sorularda yanlış bilinen, müşterinin çok da bilmediği bir nokta. E-Devlet onaylı değil, YÖK onaylı ama E-Devlet'te gözükebilen, E-Devletlerine yüklenebilen bir sertifika programı diyebiliriz.
Doğru. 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 YÖK, üniversite onaylı, e-devletlerine de işleniyor.
Evet.
Doğrudur dediğiniz gibi, evet.
Bu şekilde özetlersek daha doğru bilgilendirme sağlamış olabiliriz.
Doğru.
Başvuru için gerekli bilgiler.
Başvuru için gerekli bilgiler şunlar: İsim, soyisim, TC kimlik numarası, Gmail, açık adresi ve telefon numarası yeterli olacaktır.
Bunların yanında bizim sorduğumuz birkaç ek soru daha var.
Evet.
Ama az sonra onlardan bahsedeceğiz.
Tamam.
Onları şimdilik geçiyorum. Online eğitime nasıl ulaşırım?
Online eğitime başvuru sürecinden sonra kursiyerlerimizin verdikleri cep telefonuna gelen SMS ile link ve giriş bilgileri geliyor. Bu bilgiler ile sayfalarına giriyorlar. Sayfalarından PDF dosyalarına ve videolara ulaşabiliyorlar.
Sertifikaların geçerlilik süresi var mıdır?
Sertifikalarımız bir geçerlilik süresi yok. E-Devletlerine işlendikten sonra o konu ile ilgili yetkili olduklarına dair bu belgenin geçerliliği ömür boyu sürüyor.
Ömür boyu. İş garantisi var mıdır?
Bu soru çok sık geliyor bize. İş garantisi belgelerimizin yok ama biraz önce örnek olarak da vermiştik. Siz bu belgeyi nerede kullanacaksınız? Nereye sunacaksınız? Bu çok önemli. Sunduğunuz yere göre geçerli olan bir belgedir. Nokta atışı bir yere sunarsanız mutlak surette geri dönüş alırsınız.
Geçerli olmayacağı noktaları da bazen götürebiliyor müşterilerimiz.
Doğru.
Sonuç alamadıklarında bize dönüş yapıyorlar.
Doğru.
Şimdi ibraz etmek istedikleri kurumun neyi istediğini iyi bilmeleri gerekiyor.
Doğru.
Birçok noktada kullanılabiliyor ve biz mevzuatta birçoğunu onlara bahsedebiliyoruz. Şurada kullanılabilir, burada kullanılabilir ama gene de hiç kullanılamayacak bir yere götürüp sorabiliyorlar. Öyle olduğu için önce kuruma bunu sorup bilgisini almaları onlar için daha net olabilir.
Doğru, çünkü sertifikalarda çeşitlilik var. Bizim sertifikalarımız YÖK ve üniversite onaylı sertifikalar. Belki başvurdukları kurum MYK onaylı, yani Mesleki Yeterlilik Kurumu'ndan, Çalışma Bakanlığı'ndan onaylı sertifikayı istiyor olabilir. Bunu bilmeleri lazım ki ona göre geçerliliği olsun. Dediğim gibi hocam, önceden öğrenip başvurmaları daha nokta atışı olacaktır.
Evet. Biz aslında birçok platforma uygun olarak sertifikada sunuyoruz. Hani YÖK onaylı da var, mesleki yeterlilik kurumu onaylı da var.
Doğrudur.
Burada doğru bilgiyle sadece bize ulaşmaları en makul seçim olur. Sertifika ile nerelerde çalışabilirim?
Sertifika ile çok farklı kuruluşlarda çalışılabilir. Devlet kurumlarının mülakatlarında da bu sertifikalar ibraz edilebiliyor. Özel kurumlarda, özel vakıf üniversitelerinin hastanelerinde veya hastanelerde işte tıbbi sekreterlik olur veya kendiniz tarımla ilgileniyorsanız devlet teşviklerinde olur veya bir firmaya girecekseniz o ilgilendiğiniz bölümle ilgili aldığınız sertifikayı sunabilirsiniz. Bunu resmi olarak gösteriyorsunuz. İşiniz hangisine yatkınsa kurslarımızdan ona başvurabilirsiniz. Şu an
Sertifika ne zaman elime ulaşır?
sertifikalarımız başvuru sonrası 1 ila 4 iş günü içerisinde e-devletlerimize işleniyor ve biz arzu ederse kursiyerimiz onu gramajlı kağıda basıp kargoluyoruz. Yaklaşık bir hafta içinde, 8 gün içinde ellerine ulaşmış olur diyebiliriz.
Fiziki olarak da basıp.
Fiziki olarak da basıp gönderebiliyoruz arzu etmeleri halinde.
Talep ettiğim sertifika programına istediğim zaman başvurabilir miyim?
Tabii ki istediğiniz zaman başvurabilirsiniz. Bu soru şu yüzden geliyor. Halk eğitim merkezlerinde ve çeşitli işte kurumlarda toplu bir liste yapılıyor. O liste belli sayıya ulaşıldıktan sonra kurs açılıyor. O yüzden bu sorular geliyor.
Kontenjanlı kurslar. Burada bizim mevcuttaki kurslarımız uzaktan eğitim ve videolu kurslar ya da PDF'li kurslar olduğu için burada bir başlangıç zamanı veya bitiş zamanı gibi bir kısıtlamamız yok.
Kontenjanlı, evet. Doğru. Evet, doğru.
İstedikleri zaman kaydolup direkt başlayabilirler.
Aynen öyle hocam.
Bir diğer soru, sertifika fiziki olarak elime ulaşmak zorunda mı?
Sertifika fiziki olarak elinize ulaşmak zorunda değil. Çünkü ıslak imzalı değil, e-imzalı. Sertifika numarası var. Okul tarafından belirtilen barkod sistemi var. Bu sistem PDF olarak e-devletinize işleniyor. Biz de WhatsApp'tan ve mail olarak sizlere ulaştırıyoruz. Arzu ederseniz kendiniz çıkartırsınız, bastırırsınız. Arzu ederseniz biz de bastırıp ulaştırabiliriz.
Sertifika almak için alt veya üst yaş sınırı var mı?
Alt yaş sınırı olarak 18 yaş sınırı belirlenmiş durumda. Üst yaş sınırı yok.
Aynı anda birden fazla sertifika programına başvuru yapabilir miyim?
Aynı anda birden fazla sertifika programına başvuru yapabilirler kursiyerlerimiz.
Dilediği kadar yapabilir, hiçbir kısıtlama yok.
Tabii ki, tabii.
Hangi alanlarda sertifika programları mevcuttur?
Çok çeşitli alanlarda sertifika programlarımız mevcut. İşletme, muhasebe, tarım, sağlık, kalfalıklar, ustalıklar, aklınıza gelebilecek 1000'den fazla çeşitli sertifika programımız mevcut.
Aldığım e-Devlet onaylı belgelerde uluslararası geçerlilik var mıdır? Bu oldukça sık aldığımız bir soru.
Doğru, çok sık gelen bir soru ve farklı cevapları da var, farklı çözüm yöntemleri de var. Öncelikle belgelerimiz resmi belgelerdir, resmi sertifikalardır. Ama tabii ki yurt dışında geçerli olabilmesi için bazı yöntemlerin uygulanması lazım. Yöntemlerden bir tanesi şu: noterden tercüman yöntemiyle bunu gidecekleri ülkenin diline çeviriyorlar ve çevirdikten sonra bulundukları ilin valiliklerinden onay yaptırıyorlar ve ardından belgeyi yurt dışında ibraz edebiliyorlar. Birinci yöntem. İkinci yöntem Europass Card dediğimiz yurt dışında 192'den fazla ülkede Geçerli olan bir belge sistemimiz var. Ayrı bir sertifika programımız. Buna başvuru yapıyor arkadaşlarımız. Bunun çıkma süresi, hazırlanma süresi yaklaşık 20 iş günü, yaklaşık 4 hafta. Bu belgemiz hazır olunca edindikleri uzaktan eğitim belgesi bunun için akredite oluyor, işleniyor, entegre oluyor. Bu belgeyi de yurt dışında sunabiliyorlar. Fakat şöyle bir ince çizgi var. Yurt dışında ibraz ettikleri kurum eğer uzaktan eğitim belgesini kabul ediyorsa bunlar geçerli. Ama bu uzaktan eğitim belgesi değil de eğitimli ve sınavlı ya da sadece sınavlı bir sertifika programı istiyorsa o zaman o belgeyi alıp gene Europass'a işlememiz gerekebiliyor. Bu şekilde hocam.
Bizim mevcutta sınavlı olan sertifika programlarımız da mevcut.
Tabii ki.
Uzaktan eğitim programlarımız da mevcut.
Tabii ki.
Yüz yüze olan, sınavlı olan, hepsini bulunduran programlarımız da mevcut.
Doğrudur. Doğrudur.
Yani burada ihtiyaca göre farklı seçenekler sunabiliyoruz.
Aynen öyle hocam.
Bir diğer sorumuz, YÖK onaylı belgeler ile MYK onaylı belgeler arasındaki fark nedir?
Şöyle bir farklılık var hocam. YÖK onaylı belgelerimiz, yani Yüksek Öğretim Kurumu'nun onayladığı uzaktan eğitim sistemi ile desteklenen bir eğitim programı. MYK ise Mesleki Yeterlilik Programları Çalışma Bakanlığı'nın sunduğu, yetkili kuruluşların verebildiği ama yüz yüze sınavlı olarak hazırlanan sertifika programları. Bu belgelerin yetkinlikleri biraz farklı. Yani siz MYK onaylı bir belgeyle iş yeri açabiliyorsunuz, stajyer çalıştırabiliyorsunuz ama YÖK onaylı belgeyle iş yeri açamıyorsunuz, stajyer çalıştıramıyorsunuz, başka yerlere sunabiliyorsunuz. Mesela özel kurumlara veya devlet kurumlarına sunabiliyorsunuz. Veya gireceğiniz zaman yetkinliğinizi resmi olarak ispat eden bir belgedir bu. Ama ikisinin standardı biraz farklı olmuş oluyor.
Uluslararası geçerlilikteki Europass kartı nasıl alabilirim?
Europass kart için aynı şekilde uzaktan eğitim belgelerine başvurur gibi başvuru bilgilerimizi doldurduktan sonra oraya kimliğimizin ön yüzünü ve dijital olarak vesikalık resmimizi yüklüyoruz. Bu şekilde başvuruyu sağlamış oluyoruz. Europass kartın hazırlanma süreci takriben 20 iş günüdür. Bunu da söylemiş olalım.
Şu anlık bize sorulan soruların sonuna geldik.